Manşete hoş geldiniz. Bugün dramlar nasıl ranta ustalık döneminde çevriliyor ona bakacağız. Fakat İsrail'le başlayalım ki orada da bir rant var ve orada da dram ranta nasıl çevriliyor görüyoruz, izliyoruz. Ve yine orada da devletler arası ilişkiler nasıl ranta çevriliyor veya nasıl beka, koltuk koruma neyse oradan bu çıkartılıyor ve buna hizmet ediyor veya buna hizmet etmesi amaçlanıyor, buna bakacağız. Elbette motokuryenin ölümü gündemdeki ağırlığını koruyor. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu vurup çarptığı motokuryenin ölümüne yol açtı ve hemen ertesi günde sırra kadem bastı. Polis soruşturmasının falan üzerinde duruluyor ama orada polisin başına bir şey gelmeyecek. Ve elbette yine size daha önce başladığımız üzere ara ara bunu yapacağım. Bir yıl önce bugünkü bir market ilanını gazeteye tam özür dilerim 5 yıl önce bugünkü bir market ilanını getireceğim. Gazetelere tam sayfa verilmiş. Orada da fiyatları mukayese etmenizi isteyeceğim. Şimdi yüzsüzlükte yeni zirve derken birkaç yayındır söylüyorum. Amerika üst perdeden işte efendim insani drama dikkat çekiyor, biraz daha dikkatli olun diyor, sivil ölümlerine dikkat çekiyor güya. Kendi iç kamuoyunun gazını alıyor, dünyanın gazını alıyor veya medyanın gazını alıyor kendine göre ama alttan yürü diyor. Bunu göstereceğim size. Şimdi yüzsüzlükte yeni zirve dedim. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın karşı çıkmasıyla, gene el kaldırıp karşı çıkmasıyla ateşkes sağlanamadı. Ateşkes kararı çıkmadı. Diyor ki işte diyor bu karar tasarısı aceleye getirildi, uygun şekilde istişare edilmedi. Neyi aceleye getirildi ki? 7 Ekim 11 Aralık. 2 aydan uzun bir süre geçti. Amerika'dan katliama bir açık çek daha diye gazetelerde başlıklardan biri. İngiltere çekimser kalmış ki hemen Amerika ile yan yana oturuyor. Yani İngiltere de artık olayın izah edilemeyecek bir noktada olduğunun farkında. Ama Amerikan temsilcisinin nasıl el kaldırdığını görüyorsunuz. Vahşete kalkan el demiş ki doğru tanımlama. Ya bu kişi nasıl evine gidiyor, nasıl çevresine bunu izah ediyor o ayrı bir konu. Akşam yattığında başını yastığa rahat koyuyor mu? O da ayrı bir konu. Ama bu kişinin rahat uyuyup uyumaması değil. O neticede kendi devletinin tutumunu orada gösteriyor. Kendi devletinden aldığı işaret ve talimatla orada oyunu kullanıyor. Yoksa kendi kararı değil.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulan yasa tasarısı 15 üyeden 13'ü destek veriyor. İngiltere çekimser kalıyor. Amerika ateşkes talebini tek başına reddediyor. Robert Wood'muş ismi de. Af örgütü Amerika küstahça veto hakkını kullandı demiş. Can kayıpları, büyük yıkım ve eşi benzeri görülmemiş bir insani felaket karşısında sivillerin çektiği acılara karşı duyarsız bir umursamazlık sergiledi diyor Af örgütü. Aynen öyle. Yani el altından bu konuda herhangi bir dişe dokunur karar almadan ve İsrail'e yürü derken birazdan göreceğiz. Yılbaşına kadar bu işi bitir falan derken öbür tarafta yukarıda kürsülerden insani drama dikkat çekiyor. Nihai oylamada 13 üye lehte, 1 üye çekimser, 1 üye aleyhte oy kullandı filan. Amerika-İsrail olayında muhteşem yalnızlığa koşar adım gidiyor. Sadece Amerika değil, müttefikleri de öyle ve artık epeydir biliniyor. Yani Amerika gittiği nereye barış götürdü veya nereye refah götürdü veya nereye demokrasi götürdü söylenenin aksine ayrı bir konu. Geriye doğru bakalım. Afganistan orada, Irak orada, Suriye orada, ondan önceki örnekler orada, Vietnam, başka örneklere de gidebilirsiniz. Yok. Muhteşem bir yalnızlığa koşar adım gidiyor ve artık kendiyle çelişen ve bundan sonra lafı dinlenmeyecek veya ortaya koyduğu tezler üzerine kafa yorulmayacak bir noktaya doğru gidiyor. Ukrayna orada. Ukrayna savaşı kaybetti. Kaybetti, bu açıklanmıyor sadece. Gücü yok. Binlerce, on binlerce askerini kaybetti. Batı'dan beklediği destek taksit taksit geliyor ve gelmediği için de şu anda geriye düşmüş durumda. Ruslar da elde ettikleri mevzilerde tahkimat yapmış durumdalar. O tahkimatın da artık aşılması, o bariyerlerin de duvarların da artık aşılması, mayın tarlalarından falan bahsediliyor, aşılması olanaklı değil. İlan edilmemiş bir mağlubiyeti var Batı'nın Ukrayna cephesinde de. Milyonlarca Ukraynalı yerinden yurdundan edildi, verilen sözler tutulmadı. Avrupa'da ayrı bir Ukrayna göçmen problemiyle karşı karşıya. Ve Amerika bu vekalet savaşlarında işte bir yerlere ihale ediyor konuyu. Kendisi elini yıkayıp çıkıyor. Sonra da işte o girip çıktığı veya karar verdiği yerlerdeki insanlar kendi kaderleriyle baş başa kalıyorlar. Kendi sorunlarıyla, problemleriyle, kendi geleceksizlikleriyle. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Amerika'nın İsrail'in Gazze'de işlediği savaş suçlarına ortak olma riski taşıdığı uyarısında bulunmuş. Yukarıdaki yorum benim. Uyarıya ne hacet? Öyle zaten. Ortaktır yani. Bu konuyu izleyip bir şey yapmadığı ve hatta onayladığı için.
Dışişleri Bakanı Amerika'nın İsrail'in sivilleri korumak için verdiği taahhütle binlerce kişinin öldürüldüğü gerçek arasında uçurum var demiş. Bunu daraltın diyor. Meali yukarıda yazdım. Daha az öldürün, dikkat çekiyor. İsrail'e aşırı sağcıdan skandal sözler. İşte son Kudüs'ün belediye başkan yardımcısıymış resimdeki kişi. İnsan değiller ifadesini filan kullanmış. Diyor ki eğer ben orada olsaydım D9 buldozerleriyle bu yüzlerce karıncayı canlı canlı, canlı canlı toprağa gömerdim. Bunlar insan değiller, insansı hayvanlar da değiller. Bunlar aşağılık insanlar ve bu şekilde davranılmayı hak ediyorlar. Şimdi burada başlık problemli. Yani evet, nasıl başlık atacaksın gazeteci olarak? Belki böyle başlık atacaksın ama İsrail'in genel hükümetinin ve genel tutumu bu. İsrail ordu sözcüsünün açıklamalarında var vesaire. Yani genel tutumu bu, genel bakışı, yaklaşımı bu. Onlar insan değiller. İnsansı da değiller. Karınca gibi ezeceksin. Böyle 2 aydan uzun bir süredir nice demeç var, nice uygulama var. Ama gel gör ki kapı duvar. İşte en kanlı savaş. Birleşmiş Milletler yöneticisi Lazzarini dünyada cehennem olarak nitelemiş. Sokak araları, dükkan önleri, boş araziler, yol kenarları, artık yani ölülerini defnedecek yer yok. Şurada bak, dükkanların arasına işte biriketlerle çevirmişler etrafını. Cenazeler defnediliyor Gazze'de. Bir önceki yayında bahsetmiştim. Gazze zaten dar bir koridor. Orada bir koridor oluşturmuş, daracık ve milyonlarca insanı oraya gitmeye zorluyor İsrail. Ve Milliyet Gazetesi manşetten hesaplamış, metrekareye 1.65 kişi düşüyor diyor. Üst üste burada durun. İsrail'in önde gelen ve hükümete muhalefet eden gazetelerinden Haaretz, Gazze'deki hava saldırılarındaki sivil oranı diyor, 20. yüzyılda tüm dünyada yaşanan çatışmalardan daha yüksek. 20. yüzyılda tüm dünyada yaşanan çatışmalardan daha yüksek sivil ölümüne imza atmış durumda. Savaşlar müstesna. Biden yıl sonuna kadar süre verdi. Amerikan Politico dergisi, internet sitesi. Öyle. Ya bitirin artık, tutamıyoruz diyor yani. Ve hışma uğruyoruz. Kendi iç kamuoyunu da tutamıyorum, dünyayı da tutamıyorum. Sana verdiğim destekle ilgili, sana verdiğim destek konusunda onay alamıyorum. Alsam da bir sürü homurdanma oluyor. Ama neticede şey şu, son tahlilde, günün sonunda. Yıl sonuna kadar bitir bu işi. Ne yapıyorsan yap. Bitti zaten. Gazze'de oturulacak ev kalmadı. Altı üstüne geldi. 2 milyon insan yerinden yurdundan edildi. Gidecek yerde bulamıyorlar.
Bitti zaten. İşte son muamele. Bu görüntüler doğrulanmış. Bir önceki yayında ekrana getirmiştim. Doğruydu zaten. Yani dünyaca muteber pek çok basın yayın kuruluşu, kendi fotoğrafçıları, kendi foto muhabirleri bölgedeki bilgi aldıkları isimlerden bunları doğruladılar. Ve bu erkekler, orada çalışan esnaf, hatta gazeteci var işlerinde. Sıradan insanlar. %10'unun bile Hamas'la bağlantısı olmadığı tespit edilmiş. Çıplak bir biçimde işte böyle kamyonlara dolduruluyor, cemselere neyse. Teşhir ediliyor. Bir de diyorlar ki Orta Doğu'da hava özellikle gündüzleri sıcak, üstünüzü çıkarmanız istendiğinde bu hoş bir durum olmayabilir ama dünyanın sonu değil. Hava sıcak, problem yok falan diyorlar. Bildik. Dünyanın pek çok katliam yaşanan, pek çok insanlık dışı uygulama yaşanan bölgesinde yaşanan olayların 2023 Ekim, Kasım, Aralık döneminde olması hicrandır. Ve elden hiçbir şey gelmiyor. Daha önce Bosna'da olduğu gibi, daha önce Ruanda'da olduğu gibi, Afganistan, Irak, Suriye'de olduğu gibi. Elden hiçbir şey gelmiyor. O arada Cumhurbaşkanı, Türkiye'ye döndük. Biden ararsa görüşürüm. Biden'a takmış durumda. Amerika'ya takmış durumda. Yani tek gündemi var. Ezbere söylemiyorum. Ya bu krizde aranmadık. Bu krizde davet edilmedik. Bak New York'a gittim Birleşmiş Milletler toplantısı için, kapısında bekledim, gene vermedi randevu. Bir Beyaz Saray randevusu koparmaya çalışıyor. Onu bıraktık, artık telefon koparmaya çalışıyor. Bir telefonla görüşme. Ya her şeyi bıraktı. Bütün iletişim ekibi ve bütün basına verilen notlarda da bu var. Her şeyi bıraktı. Atılan manşetlerden görüyorsunuz zaten ruhunu. Sonra üst perdeden konuşma. Adil bir dünya ABD ile olmaz. Şimdi böyle konuşarak gene kendi üzerine dikkatleri çekeceğini hesap ediyor Türkiye Cumhurbaşkanı. Erdoğan ve Biden telefonda ne konuşurlar? En son bu yazdırılmış Abdülkadir Selvi'ye. Erdoğan'la Biden telefonda görüşecekler ve ne konuşurlar? Onun çerçevesini yazmış. Hürriyet'in de birinci sayfasında logonun hemen altından kocaman anonslanmış bu. Her şeyi bıraktı günlerdir. Bunun peşinde koşuyor Cumhurbaşkanı. Türkiye Cumhurbaşkanı. Bir görüşme. Yani Beyaz Saray koparlamadı, Washington ziyareti koparlamadı, zirvelerde bir görüşme ayarlanamadı. Bir telefon. Dönelim Somali Cumhurbaşkanı'nın motokuryeye çarpıp kaçtı, öldürdüğü motokurye meselesine. Karakoldan çıkıp uçağa binmiş. Karardan getirdim, kestim bu haberi. Kurye Yunus Emre Göçer'e çarparak ölümüne neden olan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammud'un doktorun polis tutanağına giren Göçer'in bilinci kapalı bildirimine rağmen bırakıldığı ortaya çıkmış. Yani Orada kameralar var. Esasen bu olay 7 Aralık'ta Ekrem İmamoğlu'nun paylaştığı görüntülerle ortaya çıktı. O da muhtemelen kendi büyükşehir kameralarından bir görüntü paylaştı. Mobese değildi belli ki. Civarda belki büyükşehirin bir tesisi varsa veya kendisine iletilen bir görüntüsü varsa. Çok net. Sağ şeritte veya emniyet şeridinde motokurye kendi yolunda giderken arkadan gelmiş, çarpmış. Ve hız limitinin de üstünde olduğu anlaşılıyor aracın. Çok net görüntüler. Onunla gündeme geldi. Olay 1 Aralık'ta olmuş, 2 Aralık'ta kaçmış Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu. Nasıl olduğu da ortada yani olayın. İşte kuryenin eşi Cumhuriyet'e konuşmuş. Polis bize eşimin intihar ettiğini söyledi. Bak sen. Olayın üstünü kapatacaklardı. Yalnız başımıza kaldık. Aynen öyle. Yani hem olayın üstünü kapatacaklar hem de o polislerin başına bir şey gelmeyecek soruşturma açılsa bile. Çünkü polisler biliyorlar ki başlarına bir şey gelmez icraatlarından dolayı. Polis devletlerinde hele zaten böyledir. Polis eşittir devlettir. Polisle ilgili işlem yapmanız devletle ilgili işlem yapmanız manasına gelir. Ayrıca burada Somali ile de ilişkiler var. Belli ki telefonlar çalıştı. Somali ile ticareti var, ailenin ticareti var, bir sürü şey. Açın bakın Somali ile yaşanan özellikle Erdoğan ailesinin ticaretine, Erdoğan'ın oraya hibelerine filan. Hemen oradan bir telefon. İlk polis tutanağından sonra yolcu. Kusur yok diyen kaza yerindeki polise soruşturma. Hikaye, gaz alma haberleri bunlar. O polislerin başına hiçbir şey gelmeyecek, göreceksiniz. Onlar da biliyorlar başlarına bir şey gelmeyeceğini. Timur Soykan yazmış Bir Gün Gazetesi'nde Somali'den sonra Yemen kazası. Dün Yemen eski savunma bakanının oğlu diyor. Beyoğlu'nda 72 yaşındaki kadına çarparak ağır yaralanmasına neden oldu. Yemen eski savunma bakanının oğlu yurt dışına çıkış yasağı konularak serbest bırakıldı. Aynı şey, aynı hikaye. Tabii bunun üzerinden göçmen meselesini köpürtenler de var. Yani mesele o değil ki. Somali, Yemen söz konusu olduğunda bu haberi köpürtenler. Bak işte göçmenler neler. Ya mesele o değil. Burada başka bir hikaye var. Somali ve Yemen'de üst düzey devlet yetkililerinin çocukları veya akrabalıkları devreye girerek yukarıdan işi çözdüğü bir olay var. İki ülke arasındaki ilişki, ticari ilişki, parasal ilişki filan. Rant. Dönelim. Dramlar nasıl ranta evriliyor bölümüne geliyoruz yavaş yavaş. Ağırlıklı olarak buraya kadar da konuştuk kısmen ama asıl bundan sonra o. 8 Haziran 2018'de daha bir önceki, yani 2023 değil ondan önceki Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasında Erdoğan Kayseri'de böyle demişti. Çok lafları var da bir tanesi buydu. İllerimize millet kıraathaneleri kuracağız. İçinde tamamen kitaplar, gazeteler olacak. Kahvesi, çayı da bedava olacak. Varsa yazın alta.
Peki nereden nereye geldi? Size 5 yıl önce 2023 BİM'in ilanını getiriyorum. Bakın 11 Aralık ilanı. Burada da bisküvi, çikolata gibi şeyler var. Alttan başlayalım. Mesela ton balık ikili derya ton balığı 10.75. 5 yıl önce 11 Aralık. 5 yıl önce bugün. Turşular 3.25 680 gramlık. Çikolatalı gofret Ülker beşli 3.75 TL. Kakao dolgulu bisküvi Ülker'den 3.45. Bakın oldu mu olmadı mı? Nedir? Kakaolu fındık kreması 1,5 kilo 19.90. Yerel seçim geliyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı ilan vermiş. Asfaltımız hayırlı olsun. Bir gün Türkiye normale döndüğünde bu tür ilanlar olmayacak. Bu tür ilanların verilmediği, bu tür reklamların yapılmadığını gördüğünüzde düşünebilirsiniz ki artık ülkemiz normale döndü. Yani belediyenin en temel işlevlerinden biri. Asfaltımız hayırlı olsun, asfaltı yeni mi icat ettin? Yeni mi getirdin? Olmayan bir şey mi yaptın? Ama bu. Yapmaları gereken, bugün de çöpünüzü topladık gibi bir şey bu. Ve bunu kaç dönemdir artık bilmiyorum. Gaziantep yöneten Gaziantep'in belediye başkanı Fatma Şahin veriyor bu ilanı ama yani demek ki aşağısı buna müheyya. Kimse de ya bir dakika kardeşim demiyor yani. Alkışlıyorlar hatta belki de. Lütuf olarak görüyorlar belki de. Bakın bu bina şahane değil mi? Öyle bir proje ki bu, İstanbul'dan getiriyorum. 4 ila 8 metre arasında değişen tavan yüksekliği olan evler, daire büyüklüğünde geniş teraslar ve her dairenin bir havuzu var. Aşağı doğru bakın. Her dairenin bir havuzu var. Yani ben böyle bir şey görmedim. Enteresan yani. Ve bu Türkiye'de yapılıyor. Galiba DAP yapı yapıyormuş. Acayip bir şey. Eşsiz bir boğaz, koru ve Nişantaşı manzarası varmış. İşte böyle bir şey. Manzarası da bu. Her katta yüzme havuzu daireler. İsmail Arı paylaşmış bir günden. Halk diyor yoksulluğun pençesinde ezilirken iktidar bunu yaptırıyor. Emlak Konut, İstanbul Nişantaşı'nda daha önce Marmara Üniversitesi'nin kullandığı araziye zenginler için böyle bir proje yaptırıyor demiş. Emlak Konut. Projede her dairenin havuzu var. Sonra Samandağ'da rezerv alan diye bir yasa çıkardılar haftalar önce. Muhalefet katılmadı o oylamaya. Yüzlerce yurttaş tek mesajda evlerinden olmuş.
Bunu da paylaşmış bir eczacı. Eviniz depremde yıkılmadı diye seviniyorsunuz. Sonra bu SMS geliyor. Yıllar boyu yurt dışında, tarlada, bahçede, atölyede çalış, başını sokacağın bir ev sahibi ol, depremden sonra sağlam raporu al ve bir gün bir mesajla evine ve dükkanına el konduğunu öğren. Rezerv alan budur demiş. Evet budur ve yeni başladı. Ve şimdi gene en azından böyle bir SMS'le haber veriyorlar. Belki onu da haber vermeyecekler. Rantlar böyle, dramlar böyle ranta evriliyor. Ve buradaki gibi her katında yüzme havuzu olan konutlar inşa ediliyor. Gerçek gündem bu. Evet, iyi günler Türkiye. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Diyor ve bir yayını daha böylelikle noktalıyoruz. Bir sonraki manşette görüşmek umuduyla hoşçakalın.